Biri bana öyle dedi bir gün. Allah varsa dedi, bana bir sofra göndersin. Nasıl bir sofra olsun dedim. Çeşitler. <laughs> Ya tavuklu pilavlı pilav. <laughs> Zındık ya. Dedim kardeşim, Cenab-ı Allah ufak sofralar göndermez. Biz dedim mesela bir köy muhtarına misafir olsak, adam muhtar gariban zaten. İki tane turşu koyar önümüze, iki tane yumurta kırar, köy muhtarı gariban. Ama dedik bir padişaha misafir olsak, padişaha yakışır şahane sofralar kurar. Onun için Allah'ın sofraları büyüktür dedim. Hani nerede diyor. Gel dedim ben sana bir bilet alayım Erzurum'a. Kafanı çıkar dedim şeyden, arabanın penceresinden. Bakacaksın ne kadar sofralar var. <laughs> Nerede diyor. Dedim bak İzmir'den çıktın sana Turgutlu'ya doğru. Bak sen orada şeftali sofraları, kayısı sofraları, üzüm sofraları, kiraz sofraları. İşte biraz gidiyorsun efendim ekin tarlası, yanında inekler otluyor. Etli pide lahmacun sofrası. Biraz daha gidiyorsun pirinç tarlası, koyunlar otluyor. Efendim etli pilav sofrası. Bir daha biraz daha gidiyorsun yatak yorgan sofrası, pamuk tarlaları, ceket pantolon sofrası. Böyle bakıyor. Sofra. Küre-i arz olduğu gibi sofra. Ama adam kör. Kör mü? İslamiyet güneş gibidir, üflemekle sönmez. Gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapayan kendine gece yapar. Bu kadar kardeşler işte iman dersi. Bu milletin buna ihtiyacı var. Hocalar bunu anlatsalar camilerde var ya, camide yer bulamazsın. Ama bekliyor adam hocanın vaazı bitsin de camiye girsin. Çünkü neden? Eski klasik tarzda. İşte cumacılar geldiniz, cumadan cumaya geliyoruz ya, geliyor adam bırak. Gelsin. Cuma Müslümanları <laughs> adam da zaten bağırıyor. Adam da korkuyor, yanaşmıyor. Ama bu gibi böyle kafasını parlatıcı, kalbini parlatıcı, zekasını parlatıcı, ufkunu açıcı, tefekkürünü tazeleyici şeyler anlatsa, bütün millet camilere dolacak. Allah'a dolacak. İsterseniz Sultanahmet'te bana bir cuma günü ayarlayın. Bak millet nasıl. Almaz abi, ben İzmir'de bazı camilerde yapıyorum ders. Vallahi diyorlar bu hoca. <laughs> Ne işte bu hoca, hoca bu yani. Ben kitap okuyorum, başka bir şey değil. Çünkü bunun üslubu, bunun tarzı, bunun modeli, bunun metodu değişik yani. Değişik. Onun için zındıklar bunun üzerine gitmişler. bin beş yüz tane beraat kararı var bu kitapların. Dünyada görülmemiş bir şey. bin beş yüz tane beraat kararları. İşte burada var. Diyanet İşleri Müşavere Kurulu'nun iki üç yirmi üç beş bin dokuz yüz elli altı gün vesayisi ehli hukuk raporunu istinaden böyle bak. Hep bin beş yüz tane mahkeme bu kitapları yapmış cezalandırmak için bulamıyorlar Allah'ın izniyle. Ne demek? Allah'ın inayeti altında.